Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Federasyon maçıyla karşınızdayız. Bildiğiniz gibi hafta sonları federasyon maçlarımız oluyor. Ve rakip bizden güçlü. Güçlü ama yani dizilişi, e, daha önce görmediğim bir diziliş. Yani benim pek tavsiye etmeyeceğim tek D C'li ama önlerinde iki tane D M C var. Yani aslında o kadar da kötü bir savunma hattı yok. Ee, bakın M C yok arkadaşlar. Sadece M L ve M R var. M C yok. iki D M C'li, bir A M C'li, A M L ve A M R var. Ama, e, Santrofor yok. Garip bir diziliş. Neden garip? Bakın üç, iki, iki, bir, iki. Yani Santrofor yok bir defa. Ama, e, Santrofor yerine geçen kanat oyuncuları var. Yani A M L ve A M R'sini Santrofor hizasında oynatan bir oyuncu ve göbek olduğu gibi boş arkadaşlar. Şimdi maçtan önce federasyon maçlarımızda bildiğiniz gibi primleri fullüyoruz. Bu önemli. Kondisyonumuz da full çok şükür, yani full'e yakın. üç dakika sonra fulllenecek ama maçımızın başlamasına bir dakika var. Ve arkadaşlar özel sponsor görevleri de gayet kolay geldi. Bakın minimum standart oyun tarzı altı veya üstü oyuncuyla, yani altı tane oyun tarzı olan oyuncuyla üç lig maçına başla ve üç lig veya kupa maçına katıl. Bir de şu D C, D L, D R görevi geldi. Bu görevler de kolay arkadaşlar. Hemen buradan gelip hepsini seç değil de alan seç deyip buradan seçip bir tane ısınma yapmanız yeterli. Şimdi federasyonumuzda şöyle bir olay var. Yani bu sezon gerçekten ilk iki turnuvada birinci olduk ve şu an sıralamada galiba birinciyiz. Şu an üç ama yani şu an maçlar başladığı için maçlar bitsin ve, e, karşımızdaki federasyon yani gayet güçlü bir federasyon <laughs> arkadaşlar. Yani baya baya güçlü ve galiba bakın normalde ben hep en sonlardaydım. Galiba, e, bu adam veya bizim oyuncularımızdan biri yerimizi değiştirmiş. Hal böyle olunca biz de bu adamla maç yapacağız. Bakın çarpı üçlük bir adam. Kadrosu bence iyi. Yani bakın D R'si iyi. A M L'si iyi arkadaşlar. Yani A M L, pardon M L'si iyi. A M L'si iyi. Yani bence gayet iyi bir kadro. Bakalım göreceğiz. Şimdi bu adam tek D C oynadığı için ben Sultan Galiyev'i Kaygusuz'un yanına forvete atabilirim. Ama duruma göre dediğim gibi. Şimdilik ilk başta bir topa sahip olma basacağım, olmazsa hücum basmayacağım.
Alçak presle oynayacağım. Belki ikinci yarı sert hücum, yani gol bulamazsam duruma göre bakacağım arkadaşlar. Ama dizilişi garip bir diziliş olduğu için bir net bir planım yok adama karşı. Evet, adam maçını izlemiyor. Ve maşallah da yani gayet de oyuncusu geliyor. Baya baya çalınmadı adam. Evet, işimiz zor arkadaşlar. Vallahi zor. Şimdi adamın orta sahası boş olduğu için arkadaşlar ben üçlü şeye geçeceğim olmazsa. Ya da önce bir bakalım biraz daha. Yani gerçekten sağlam bir kadro. Ama göbek boş arkadaşlar. Şöyle yapacağım. dört üç üçe geçiyorum arkadaşlar. Atak yönünü ortadan vereceğim. Taktikler ortadan diyelim. Biraz böyle oynayalım. Çünkü dediğim gibi adam D C'si bir defa tek. Göbeği de boş. Şimdi göbeği üçledik. Göbek bomboş olduğu için. Bir de ileri hatta, yani bu A M L ve A M R D L ve D R yerine D C'ye zorlayacaktır arkadaşlar. Hal böyle olunca dört üç üçe geçmeniz daha mantıklı bu tarz tek D C ve göbeksiz oyuncularda. Ama genel olarak ben dört üç üçü şundan tavsiye etmiyorum. Bu iki adam defansa yardıma gelmiyor. Resulzade bakın şimdi içeriye kat edecek. Şutu iyi olsa, şutu iyi değil Resulzade'nin. Diyorum ya, bu adam görev adamı ama yani şutu düşük. Pas vermesi iyi. Genelde Kaygusuz'a iyi paslar çıkartıyor. Aynen. Aynen böyle olduğu gibi bakın. Adam gol atamıyor ama asist yapıyor ya Resulzade. Şimdi federasyonumuza baktığımız zaman yeniyoruz, berabere, yeniyoruz, yeniyoruz, berabere. Daha maç başlamamış diğer maçımız. Hücum basıyorum artık arkadaşlar. Maşallah federasyonumuzdaki herkes galiba bir, iki, üç, dört, beş, bir kişi hariç. Evet, neredeyse golü yiyorduk ama arkadaşlar bakın adamın kadrosu gerçekten güzel. Gerçekten güzel. Şöyle bakalım, bakın. Şu üç oyuncumuz bomboş. Bunlar zaten aslında D C'leri zorluyor. Kanatlarımız da beklerimiz de iyi. Evet, top çalmayı kolaya alalım. Ki duran toptan gol bulalım.
Aslında bunu normale mi alsak ya? Bilmiyorum. Eğer gol yersek arkadaşlar durum iki bir olduğu anda normale alacağım. Bu adam büyük ihtimal kanattan geliyor. Çünkü kanat oyuncuları gerçekten bakın M L'si iyi, M R'si iyi, A M L'si iyi, A M R'si iyi. Bakın şimdi bu adamlar A M L ve A M R'sini ileri çıkarttığı için bunlar daha çok içeriye kat edip D C'leri zorlayacaklardır. O yüzden bakın bizim D C'lerimiz iyi. Yani çok iyi, muntazam değil ama iyi. D L ve D R'miz de eh işte yani idare eder. Çok çok iyi değil. Yani D C'lerimiz gibi. Bu arada arkadaşlar ben özel sponsor görevinde artık iki gün sonra o premium özel yeteneği alacağım için ikinci özel yeteneği D R M'e verdim. O yüzden şey yapmadım yani. E, D R M güçlü defans olması lazım. Güçlü defansı verdim. Bakın Sultan Galiyev gayet iyi oynuyor. Ki şöyle bir olay var. Bakın burada Sultan Galiyev'in oyun tarzı açık gözüküyor ama halbuki burada kapalı. Oyuna başlarken oyun tarzının olduğu mevki hangisi ise orada başlatın. Geriye alın. Bakın üçlü bir orta saha şu an adamın büyük ihtimal bakalım bir M L ve M R'si orta sahası falan arkadaşlar bakın beş numara diyor. beş numara da öyle. Yani orta sahası çökmüş durumda. Çünkü yok yani göbek yok. Ben hep size tavsiyelerimde üç mevkide oynayan oyuncuları tercih etmenizi söylüyorum. Bunun nedeni gördüğünüz gibi hemen dört iki üç birden dört üç üçe, yeri geldiğinde dört beş bir V'ye, yeri geldiğinde dört dört ikiye hemen değişebiliyor. dört dört ikiye nasıl geçerdik? Gerçi M R'miz yok ama hemen A T R'ni buraya alırdık. Bunu buraya alırdık. Resulzade'yi. M R'miz yok ama yani çift forvete dönebiliriz, edebiliriz. Birden fazla mevkide oynayan oyuncuların böyle güzel yanları var arkadaşlar. Hücum basıyoruz. Kaygusuz atar mı? Maşallah yani kaleci de. Aslında kalecilerimiz her iki takımın kalecisi de bence iyi iş çıkarmış ama arkadaşlar göbek yani M C'siz oyun oynamayın. D M C'niz çok iyi olsa da A M C'niz iyi de olsa yani M L M R'niz iyi de olsa iki tane M C, iki tane de D C bu oyunda şart. Yani orta kısmı tutmak için iki D C ve iki M C bunlar olacak.
Adam yalnız bastırıyor. Golü bulabilir. Bu sefer bizim kalecimiz iyi iş yapıyor. Galiba oyunda dediğim gibi şöyle bir olay var. Rakip takım, yani siz güçlüyseniz rakip takımın kalecisi, o güçlüyse sizin kaleciniz. Yani fark etmiyor. Güçsüz olan kimse genel gücü o takımın kalecisini biraz daha iyi oynatıyor oyun. Bakın sekiz nokta bir Cengiz Aymatov sekiz nokta bir ile oynayan bir kaleci değil normalde. At yerinden bir asist gelir mi? Genelde geliyor arkadaşlar. Her maç bir asisti var adamın. Bu arada, e, Kaygusuz'un yüz golü oldu arkadaşlar bu sezon. Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı, kupada değil galiba. Ligde gol kralı. Tam bir Goat. Gerçekten. Şimdi ilk yarı gollerimizi attık. Takım kapandı. Halbuki ben savunma emri falan vermedim ama takım kendi kendine bir değişiklik yapmıyorum. Topa sahip olma basıyorum şimdilik tekrardan. Yani bu tarz maçları arkadaşlar diğer lig maçları gibi bu tarz rakipleri böyle altı sıfır, yedi sıfır yenmiyoruz. iki sıfır yeniyoruz, bırakıyoruz. Öyle hiç şeylere kapılmaya gerek yok. Topa sahip olma oranımız gayet iyi. altmış dört otuz altı, toplam şut on altı. İsabetli şutumuz aslında aynı arkadaşlar. Ama dediğim gibi bakın göbek bu adam yani iki D M C yerine iki tane M C ile oynasa bu kadroda gayet iyi olurmuş aslında. Yani baktığımız zaman üçlü bir savunma önlerine, yani dört iki üç birin şey hali. Yani üç dört üç, aynen üç dört üç ol-, olurdu ve gayet iyi oynardı. Çünkü M L'si de iyi. Oyuncu değişikliği yapacaktım ama kritik bir maç yani seksende yapacaktım, belli olmaz iki tane gol yeriz diye. Evet. Arkadaşlar sorunsuz bir şekilde kendimizden çok aşırı güçlü olmasa da gene de güçlü bir adamı iki sıfırda olsa yenmeyi başardık. Bakın adamın gerçekten kanatları iyi. Yani bakın bizim sadece kaygusuzumuzun kırmızı yıldızı var. Bu adamın kaç tane oyuncusu? Bir. Bu gerçi bizim D L'miz de böyle, sıkıntı yok. İki oyuncusu ve, e, bir de diğer bir husus arkadaşlar. Bakın adam bu oyuncu M R'de oynatıyor. Halbuki yanlış. Bu adamın oynaması gereken mevki M C. Ha, pas vermesi, top sürmesi, şutu falan iyi ama yani bakın bu adam M R oynamaz yani. M C ilk mevkiinde oynatın. Oyunun algoritması bu şekilde arkadaşlar. Bakın ben Kaygusuz'u A M C'de oynattığım zaman iyi oynuyor ama Santrafor'daki kadar iyi oynamıyor. Gerçekten.
İlk mevki neyse orada oynatın. Maçtan çık diyelim. Federasyonumuz kazanmış, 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 kazanmışız gibi. Bunu da kazanırsak çok iyi olacak bizim için. Maç sona erdi diyor. Şu maçımıza bakalım. Bakın burada da yani şu kadroya bakalım. Bence iyi bir kadro. Bakın muazzam bir D C'si var. Bu arkadaşımız çok güzel bir D C kasmış. Ve hücum hattındaki oyun tarzları da bence gayet iyi. Bakın A M C'de Engage çok iyi. A M R'de kanat forvet, Santrofor'da. Ama aslında bu adam, bakın bu adam biraz daha geride oynasa daha iyi olurmuş. Çünkü iç forvet oyuncular, ben tamam dört üç üçte ileriye attım A M L ve A M R'mi ama gene de kanat forvetse A M C hizasında oynatın. Tabi bu tamamen size kalmış ama ben öyle yapıyorum. Bugün rakip takımın dizilişi fazla olduğu için böyle bir yol izledim. Şimdi bu maç devam ed-, devam ede dursun. Biz şuradan sizlere şey göstereceğim arkadaşlar. Bakın Kaygusuz yani otuz dokuz maçta yüz gole imza attı. Ataeri altmış iki asist. Yani sezon sonuna kadar bilmiyorum burası yüz elli olur mu? Zor bir ihtimal. Çünkü Süper Kupa maçları dahil elli bir maç oluyor. Yani yirmi iki maçımız var. Kaygusuz belki yüz elli gole ulaşır. Ataeri de yani her maç neredeyse iki asist yapıyor. Ve adamın gerçekten ortası ve pas vermesi yüksek olduğu için arkadaşlar adam her korner vuruşundan yani yüzde elli asist ya. Adam dört korner kullanıyor bir maçta, iki asist yapıyor. Gerçekten muazzam bir oyuncu ve şöyle söyleyeyim. Şampiyonlar Ligi'ndeki bir maçımda Ataeri orta sahadan topu aldı. Çalımlıya çalımlıya golünü attı. Yani doksanlık bir adam ama mutant olduğu için bir de oyun tarzı özel yeteneklerin etkisiyle gerçekten muazzam oynuyor. Şimdi federasyonumuzun şeyine baktığımız zaman evet gene birinciyiz. İnşallah yani diğer sezon artık elmasa çıkarız. Diğer elmasa çıktıktan sonra birkaç sezon elmasa kalıp inşallah en iyiye çıkarız. Yani gerçekten federasyonumdan bu sezon çok memnunum. Hemen hemen herkes maçlarına katılıyor ve bakın federasyondaki en önemli husus arkadaşlar, federasyonunuzun iyi olup olmadığını anlamanın tek yolu şudur. Oyuncular antrenman bonuslarını fullüyor mu? Bakın bizde hemen hemen herkesin full. Bu arkadaşımızın full değil ama yani bu da full'e yakın. Hücum sadece şey. Hatta biz buna hücum antrenmanını yollayalım. Bir sonraki maçta değerlendirsin. Bakın herkesin yüzde kırk, herkes düzenli olarak sabahleyin girip antrenmanlarını yapıyor.
Şimdi baktığımız zaman artık kırk sekize sıfır, iki saat sonra yani yirmi on beşe tekrar maçım var. Bunun videosu gelmez arkadaşlar çünkü yoğunum bu aralar. Bir de zaten bu adamı yendik. Bir zahmet evimize de yenmesek bile zaten kırk sekiz sıfırlık farkı da bu adamlar yani kapatırsa bize yazıklar olsun derim ki kapatamazlar. Neden kapatamazlar <laughs> arkadaşlar? Bakın bizim oyuncularımız hepsi neredeyse çarpı üç. Bir tek Uğur kardeşimizin çarpı bir. Ama adamların çarpı bir, çarpı iki, çarpı bir, çarpı iki. Yani bu adamlar bütün maçlarını kazansa bile gene de finaldeyiz. Durum böyle. Bakalım finaldeki rakibimiz nasıl olacak? Evet, Türk Federasyonu'ymuş arkadaşlar. Evet, yani uzun bir aradan sonra ilk kez Türk Federasyonu maç yapacağız. Ve yani bunlar diğer şu an yaptığımıza göre biraz daha güçlüler. Onu net söyleyeyim. Arkadaşlar sizleri her videoda olduğu gibi dört iki üç bile bırakıyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.